Son gülen iyi güler dediler. En güzel şeyi sana layık gördüler. En güzel duyguyu sana verdiler. Seni kendilerindenmiş gibi sevdiler. Tabi benden fazla gülersin, güneşi sana verdiler. Her şeyi senin yapmanı istediler. Sana sonsuza denk güvendiler. Sana sevinç üstüne sevinç verdiler. Tabi benden fazla gülersin, ışığı sana verdiler. Seni hiç üzmediler. Gözyaşının ne olduğunu göstermediler. Düşüp de kalkamamanın zayıf noktasını girişmediler. Tabi benden fazla gülersin, desteği sana verdiler. En çok seni mutlu ettiler. En çok sana kol kanat geldiler. Bana karşı en çok senden yana geçtiler. Tabi benden fazla gülersin, yaşama hevesini sana verdiler. Aralarında benim yerime seni görmek istediler. Sana selam verip sana iyi geceler dediler. Yalnız sana bir şey öğretmediler. Tabi benden fazla gülersin ama son gülen iyi güler dediler. Allah şahidim olsun ki ben sana emek verdim. Başına kötü bir şey gelmesin diye kendimi feda ettim. Şimdi ayrılmamız daha doğru olur diyorsun. Allah şahidim olsun ki ben bunu hak etmedim. Ben canına can verdim. Canının etrafında dolaşan kanları kan verdim. Şimdi ayrılalım derken benden daha çok kan alıyorsun. Allah şahidim olsun ki ben bu kanları kaybetmeyi hak etmedim. Ben gözüne göz verdim. Gözünün baktığı yerlere aydınlığı verdim. Şimdi bir daha görüşmeyelim derken benim gözümü de alıyorsun. Allah şahidim olsun ki ben kör yaşamayı hak etmedim.
Ben sana dünyayı verdim. Hayatı küstüğünde sana hayatı verdim. Şimdi beni bir daha arama derken benim hayatımı da alıyorsun. Allah şahidim olsun ki ben hayatı küsmeyi hak etmedim. Ben sana güneşten de emek verdim. Üstüne bir damla yağmur yağmasın diye kendime şemsiye ettim. Şimdi yüzünü görmek istemiyorum derken şemsiyeyi deliyorsun. Allah şahidim olsun ki ben ıslanmayı hak etmedim. Canım sevgilim, canım sevgilim, nasılsın, iyi misin? Sana bir lokma ekmek versem yiyebilir misin? Sana bir damla su versem içebilir misin? Canım sevgilim, söylesene, bensiz ne haldesin? Duydum ki dünyada kalmamış güneşin. Sana yüzümü göstermesem sevinebilir misin? Sana gülü vermesem gülebilir misin? Canım sevgilim, söylesene, bensiz doğacak güneşi güneş diyebilir misin? Duydum ki hala benmişim senin bir türlü unutulmayan sevgilin. Sana üç kelime söylesem dinleyebilir misin? Sana seni hala seviyorum desem sen de diyebilir misin? Canım sevgilim, söylesene, bensiz şu yalancı dünyayı dünya diyebilir misin? Biri tarafından hep sevileceksin. Gülme, bir gün sen de bu hale düşeceksin. Benim şu an çektiğimi sen de çekeceksin. İşte o zaman kendini bile öldürmek isteyeceksin. Ama ölmeni istemem. Çünkü bir tarafından hep sevileceksin. Yanında kimse olmayınca beni düşüneceksin. Canım, aşkım diye inleyeceksin. İşte o zaman benim çoktan öldüğümü öğreneceksin. Ama öğrenip de ağlamanı istemem. Çünkü biri tarafından hep sevileceksin. Ben muradımı ermedim, İnşallah sen ereceksin. Ben gülemedim, İnşallah sen güleceksin. Ben senin hiçbir zaman kötü olmanı istemem. Sen bunu nereden bileceksin? Ama bilip de kahrolmanı istemem. Çünkü biri tarafından hep sevileceksin.
Bir gün dünyayı tam baktığın zaman birini göreceksin. O biri tüm dünyayı kendini sevdirdi diye onu sen de seveceksin. Yalnız onu hiçbir zaman bir daha canlı göremeyeceksin. Ama görmeyip de yıkılmanı istemem. Çünkü biri tarafından hep sevileceksin. Bir gün beni mezarın altında görürsen geç kaldığını öğreneceksin. Kıyametleri koparıp vicdan azabından gideceksin. Şimdi o birinin kim olduğunu öğreneceksin. İşte o biri bendeniz Çağlayan'ım. Benim tarafımdan hep sevileceksin. Bir Leyla ile Mecnun daha ölmesin. Gülüm bana derdim var diyorlar. Benim derdim yalnız sensin. Bunu bir yüce Allah, bir de sen bilirsin. Bütün ettiğin yaramazlıklarını dayanırım ama hasretinle çekilmezsin. Gülüm, sen bu yalancı dünyada bana küçük bir dertsin. Yine de gülen yüzünle, güzel gözlerinle daima kalbimdesin. Yüce Allah ben yaşadığım boyunca kalbimi ikiye bölmesin. Bir gün yüzümü güldürecekse bana para pul değil, yalnız seni versin. Gülüm, sen benim için kendi canımdan bile çok kıymetlisin. Şu 3-5 günlük dünyada el alem seni bana fazla görmesin. El alem yüzünden senin bana olan güvencin sakın bitmesin. Artık benim dertli yüreğim senin derman gözlerinle birleşsin. Birleşsin ki bir Leyla ile Mecnun daha ölmesin.